Rüzgar koş koş kardeşim ya, bayram bugün.
Aynen öyle Arda ya, doğru söylüyorsun. Bugün Ramazan bayramı.
Tamam o zaman Rüzgar ya, bebek polis de bebek askeri de çağıralım. Sonra bayramlaşırız.
Tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Oley be oley, çok fazla şeker toplayacağız.
Doğru söylüyorsun ya, doğru söylüyorsun. Çok fazla şeker yiyeceğiz. Oley be oley. Aa, kapıyı çalmayı unuttuk.
Aa bebek asker görüyor musun? Zil çalıyor.
Evet bebek polis ya, bilgisayardan kalk da git kapıya bak.
Hayır ya hayır, ben burada Minecraft oynuyorum. Gitsen bak.
Hı, beni sinirlendirme. 2 saattir sen oynuyorsun. Ben de oynayacağım.
Eyvah, bebek asker çok sinirlendi. Tamam kardeşim ya, kalkıyorum. Allah Allah ya, bunlar kapıyı niye açmıyor? Acaba ne yapıyorlar? Uyuyorlar mı ki?
Vallahi kaç kez zile bastık, açmıyorlar. Aa, buldum ya buldum. En iyisi arka pencereden bakalım.
Ulan Arda ya, çok zekisin. Camdan bakarsak içeriği görebiliriz.
O zaman gel Rüzgar ya, bakalım bunlar ne yapıyormuş. Aa, işte oradalar.
Hı, Arda şuraya baksana ya, bunlar bilgisayar oynuyor.
Bak şimdi Rüzgar ya, cama tıklatacağım. Hey bebek polis, bebek asker, buraya bakın.
Aa bu da ne böyle? Bunlar Arda Rüzgar değil mi?
Allah Allah ya, ne diyorsun sen bebek polis? Ne Arda Rüzgar'ı?
Bebek asker ya, şuraya baksana kardeşim. Oydala işte. Hey arkadaşlar, kapıyı açsanıza ya, neden bekliyorsunuz?
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Aa, gerçekten de oradalar ya, bizi bekliyorlar. Hadi gidelim o zaman.
Koş bebek asker koş kardeşim, dışarı çıkayım.
İşte bu kadar, çıkıyorlar.
Evet evet ya, çıksınlar bakalım. Vallahi çok sinirliyim. Arkadaşlar geldik ya geldik. Günaydın.
Hı, bebek polis ya, vallahi çok sinirlendik. Kapıyı neden açmıyorsunuz?
Arkadaşlar ya, özür dileriz. Biz kavga ediyorduk. Kapıyı açmayı unuttuk.
Durun ya durun, neden üzülüyorsunuz? Şaka yapmıştık. <laughs>
Aynen öyle arkadaşlar. Bugün bayram bir kere. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Bir sürü şeker toplayacağız. Çok güzel olacak.
Oley be oley, çocuklara çok güzel bayram şeker aldım. Çocuklar bu bayram şekerlerine bayılacak ya, gidip onlara vermem lazım.
Hı, arkadaşlar şuraya bakın. Babam geliyor. Allah Allah ya, o elindeki de ne öyle? Çok garip bir şeye benziyor.
Çocuklar ya, nasılsınız bakalım ya, iyi misiniz?
İyiyiz Kerem abi ya, bayramın mübarek olsun. Yoksa bize hediye mi aldın?
Evet evet çocuklar ya, size çok güzel bir hediye aldım. Baksanıza, hediye kutusu. Oley ya oley, hediyeye bayılırım. Bayramın mübarek olsun Kerem komiser.
Sağ olun çocuklar ya, sizin de mübarek olsun. Gelin bakalım, size hediyenizi vereyim.
Babacım ya hadi artık hediyeyi göster, çok merak ettik.
Gelin bakalım çocuklar ya, takip edin. Şunu koyalım, işte bu kadar.
Aa kardeşim ya bu da ne böyle, şuraya bakın.
Şu çikolatalara bakın ya, hepsi çok güzel görünüyor. Çok canım çekti.
Of Kerem abi ya biz bunları yemek istiyoruz. Çünkü bu çikolatalar çok güzel görünüyor, şuraya baksanıza.
Hoppala, bakın çocuklar ya, elimde ne var görüyor musunuz? Vallahi çok lezzetli ya, çok güzelmiş.
He, gözlerime inanamıyorum, bu da ne böyle? Arkadaşlar ya babamın elinde lollipop var, yalıyor onu, çok güzel.
Kerem komiser ya, bize de ver ya, bize de. Ben lollipop'a bayılırım.
Aynen öyle Kerem abi ya, hepimiz lollipop istiyoruz, bize de ver.
Tamam o zaman çocuklar ya, bakın size ne göstereceğim. Şöyle gelelim, bütün şekerleri koyalım. İşte bu kadar. Görüyor musunuz ya, bir sürü şeker koydum.
Oha arkadaşlar şuraya bakın, burada bir sürü şeker var.
Aynen öyle kardeşim ya, ben bu kadar şekeri hiç görmemiştim. Vallahi hepsi birbirinden güzel görünüyor. Hepsi çok lezzetli. Evet çocuklar ya, bu bayram şekerlerini sizin için aldım. Hepsi de bence çok güzel.
Arkadaşlar koşun koşun yiyelim hepsini.
Arkadaşlar ya, ben lollipoplar istiyorum. Arkadaşlar ya, ben çikolatayı çok severim. Çikolataları da bana bırakın. Arkadaşlar ya, bunları iyi ki almışız. Vallahi çok lezzetli.
Evet Arda ya doğru söylüyorsun. Baksana benimki karpuzlu arkadaşlar. Sizinki neli?
Vallahi benimki limonlu arkadaşlar. En lezzetlisi benimki.
Hayır arkadaşlar ya benimkine bakın. Portakallı benimki. Ben portakaya bayılayım ya. Tadı çok güzel.
Arkadaşlar ya, benimkine baksanıza. Benimki gökkuşağı gibi rengarenk. Çocuklar ben geldim. Nasılsınız bakalım, yiyor musunuz?
Evet Kerem abi ya yiyoruz tabii ki. Şuna baksana çok lezzetli. Babacım ya benimkine baksana. Benim lollipopum çok büyük.
He, bakayım. Aa, bizimkinden çok daha büyük ya. Doğru söylüyorsun. Aa Kerem komiser ya, zil çalıyor ya, zil çalıyor. Tamam bakalım kim gelmiş. Aa bu bebek zombi.
Aa merhaba Kerem komiser, bayramın kutlu olsun.
Sağ ol bebek zombi ya, senin de kutlu olsun. Hadi bakalım içeri gir.
Arkadaşlar merhaba ya, nasılsınız?
Aa bebek zombi gelmiş ya. Hoş geldin kardeşim. Bayram için mi geldin?
Ulan aptal Rüzgar ya, tabii onun için gelmiştir. Bugün bayram.
Aa arkadaşlar ne güzel lollipoplarınız var. Çok güzel görünüyor.
Evet bebek zombi ya. Hepimizin lollipopları çok güzel, çok lezzetli.
Arkadaşlar ya bakın ben size hediye aldım ya, görüyor musunuz?
Hı, hediye mi? Aa ne hediyesi aldın bize?
Bebek zombi ya çok merak ettim kardeşim. Hadi göster artık.
Vallahi ben bile merak ettim ya. Acaba ne gösterecek?
Arkadaşlar ya bayram hediyesi ama çok şaşıracaksınız. Şöyle gelelim koyalım, işte bu kadar. Hediye bu arkadaşlar.
Aa bunlar sakız şekeri değil mi ya? Şeker bunlar.
Aa evet ya ben bunları görüyordum bakkalda. Çok güzel bunlar.
Bebek zombi ya, demek bizim için şeker aldın. Çok teşekkür ederiz.
Evet bebek zombi ya, bayram şekeri için teşekkür ederiz.
Babacım ya hadi bizi yüzmeye götür. Biz yüzmek istiyoruz.
Aa evet Kerem komiser ya, lütfen bizi yüzmeye götür. Lütfen lütfen.
Allah Allah çocuklar ya, bilemedim ki, gitsek mi acaba?
Evet Kerem komiser ya, gidelim ya gidelim. Hava çok sıcak zaten, yüzeriz.
Aa buldum ya buldum, sizi tatil köyüne götüreceğim, hadi gelin bakalım.
Oley be oley, koşun arkadaşlar gidiyoruz.
Çocuklar ya gelin gelin ya, geldik işte, görüyor musunuz? Burası tatil köyü.
Aa arkadaşlar şuraya bakın, burası harika görünüyor.
Arkadaşlar ya hadi o zaman yüzmeye gidelim.
Arkadaşlar şuraya bakın ya, buraya gidelim bence, burası çok güzel.
Arkadaşlar ya şimdi beni izleyin. Ördeğimle nasıl yüzeceğim?
Hadi bakalım ya, ben izliyorum, yüzde görelim bakalım.
Ördeğimle geliyorum, hop hoppala.
Vay canına be, gerçekten çok güzel atladın. Vallahi çok iyi yüzüyorsun.
Evet kardeşim ya, baksana bana, ördeğimle istediğim yere gidebiliyorum.
Hop hoppala, işte bu kadar. Vallahi çok güzel atladım.
Bak şimdi Arda ya, buradan geleceğiz tamam mı? Ondan sonra şuraya doğru atlayacağız.
Hı, ama Kerem abi ya, orası çok yüksek değil mi?
Evet Arda ya, biraz yüksek ama buradan aşağı doğru atlarsak çok eğleniriz.
Tamam o zaman Kerem abi ya, ilk sen yap bakalım, sonra ben yaparım.
İşte geliyorum. Vallahi çok hızlı geliyorum. Ha, hop hoppala. Vallahi çok zor atladım.
Aa Kerem komiser balık gibi atladı. <laughs>
Gerçekten de çok yüksekmiş ya. Şimdi Arda atlayacak. Bakalım nasıl atlayacak.
Eyvah sıra bende ya, şimdi benim atlamam lazım. Umarım bir şey olmaz bana. Kerem komiser ya, ben de geliyorum. Hop hoppala, işte bu kadar.
Arda oğlum ya, gerçekten bravo. Vallahi benden çok daha güzel atladın.
Sağ ol Kerem abi ya, buraya iyi ki gelmişiz. Burası çok eğlenceli.
Aa Rüzgar kardeşim şuraya bak, babam orada işte, Arda'ya alkışlıyor.
Hı, bakayım. Aa bu Kerem komiser gerçekten. Kerem komiser buradayız.
Hı, aa ya bu Rüzgar değil mi? Yanında da bebek polis var. Allah Allah ya, acaba bebek zombi ile bebek asker nerede? Bebek asker ya, hazır mısın? İzle beni şimdi. Ama bebek zombi bu çok tehlikeli kardeşim, bak dikkatli ol. Merak etme ya, buradan aşağı doğru uçacağım. Sonra da sen yapacaksın. Çok eğleneceğiz. İşte başlıyorum. Oley, çok zevkli. Görüyor musun? Uçarak gidiyorum. Hoppala. Hadi şimdi sen de gel. Tamam bebek polis ya, ben tamam bebek zombi, ben de geliyorum işte. Vallahi çok eğlenceliymiş ya, çok hızlı gidiyorum fişek gibi. Hadi bakalım çocuklar ya, bayram tatili bitti bile, artık gitme vakti.
Of Kerem komiser ya, gitmesek olmaz mı? Biz burada kalmak istiyoruz.
Evet ya evet, burası çok eğlenceli. Lütfen burada kalalım. Çocuklar ya, havaya baksanıza, artık gece oldu, gitmemiz lazım.
Ama babacım ya, burası çok eğlenceli. Burada kayayım.
Aynen Kerem abi ya, bir gün daha kalalım. Yarın döneriz evlere.
Arda doğru söylüyorsun kardeşim ya. Yapılacak bir sürü şey var. Biz sadece yüzdük ya. Keşke başka şeyler de yapsaydık.
Olamaz arkadaşlar ya, vagon benim hiç aklıma gelmedi. Keşke ben de yapsaydım. Ben sadece yüzdüm.
Babacım ya, başka zaman da geleyim buraya. Burası çok güzelmiş. Biz çok sevdik.
Evet ya, bebek polis doğru söylüyor. Burada her şeyi yapabiliyoruz ya. Çok zevkli. Tamam çocuklar ya, size söz veriyorum bir daha geleceğiz. Ama şu an gitmemiz lazım. Havaya baksanıza, hava çok karanlık.
Tamam o zaman babacım ya. Hadi gideyim o zaman.
Artık evlere dönme vakti. Hadi bakalım gidiyoruz.
Tamam babacım, geliyoruz.